Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kanalda ilk olan kasa açılım videosunu yapacağız. Yanımda Onur abi var. Onur abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi şuradan versin. Kasırga, Mayıs, Zula Pass filan filan var. Kasalar var. Şimdi hangisinden başlayalım?
Tamam.
Şu kasırga kasasından başlayalım Mersin.
Tamam başla.
Şurada bir açalım. 10.000 XP tamam normal. Bir sonucu söyle bana.
15.
15'e girdik. Çok seri. Burada Zula Pass klan hediyesini açalım. 7500 XP normal. Bir sonucu daha söyle.
14.
14'e girelim şöyle. Şurada kasalardan nostalji açalım. Spreyi. Tamam 7 gün Deagle spray verdi, sıkıntı yok. Şimdi rastgele ben bir 30'a gireyim mesela. Şuradan bir Mayıs kasası açalım. Bir günlük karambit güzel. 24'e girdim sonucu.
Tamam.
Şu deste açayım bir tane. Kabus garantili deste. Çok güzel glow verdi. Şimdi sonucu 6'ya girdim.
Bir sunucu sabit seri seri aç ya.
Çelik kalkan açıyorum.
Aç. Maksat fazla uzun olmasın video.
Aynen bir tane Süper Mayıs açıyorum. AV3 efsane garantili deste verdi. Açalım. M4, tamam M4 verdi bir şey efsane. Tümü efsane AV3 destesi. Bunu hemen açalım versin.
O güzel bak.
Aynen. AUG ejder desen falan verdi. Çok da iyi değil. M4 ejder çıktı. Sunucu 1'e girdim. AUG'nin susturucu verdi. Turbo garantili deste. Şu hızlı da bir de ölüm maçına girelim bir de. Kasalardan bulut kasası açacağım şimdi. 3000 zula parası bir tane daha açacağım. 3000 zula parası daha. 150 materyal açalım. 3000 zula parası tamam. Şimdi materyalleri de açalım hemen.
Güzel.
Şimdi mesela radyasyonları açmaya başlıyorum.
Tamam.
5000 zula parası çıktı şimdi bir tane. Güzel, kötü değil. Şu rekabete girelim bir. 50.000 zula parası çok güzel. Değil mi Ersin?
Aynen gayet, gayet iyi.
Radyasyon bir tane daha açtık. 7500 zula parası güzel. Buranın arka bir
Kaç tane kaldı radyasyonda?
32 tane falan daha var şu an herhalde, bakayım.
İyi. Seri seri aç bana onları.
31 tane kalmış. Açayım. 7500 zula parası. Bir tane daha açalım. 12 yıldız. Tamam. Bir tane daha açalım.
25 Zula parası çok güzel. Şimdi geçelim bir sunucuya. 5-6 tane açalım. Destel. Materyali de açalım şöyle. 50.000 XP çok iyi level atladık. Şu levele döndüm hemen. Tüm efsane AWP destesi hemen açıyorum.
Hemen aç.
Ben de susturucu turbo dürbün falan çıktı. 150 materyal. 7500 XP. 500 lira parası. Bunlar normal şeyler. Şöyle sunucu 21'de.
XP'yi çok atıyor.
Ha?
XP'yi çok atıyor XP'yi.
Hı hı. 5 yıldız. 150 materyal. 7500 lira parası. 15. Ben şimdi sunucu söyle gireyim orada arada açayım.
30'u aç.
30'u açalım. Bir de Avrupa sunucusuna girelim. Avrupa sunucusunu açacağım.
Bir bakalım oldu gelir.
25 lira parası güzel. 7500 lira parası normal. 25 lira parası. Şu Zula Pass ödüllerini alalım bir de. Şu desten garantili desteği de açalım arkadaşlar. 3500 materyal, bunu da açalım hemen. Başka ödül yok. Başarım, görev, çanta, kasa, 10 radyasyonlar da açalım şurada biraz daha. Zula parası çok atıyor. Bir de XP çok atıyor. XP yıldız çok atıyor biliyor musun?
Aynen.
Buraya geri sonucu iyi aldı bizi. Materyal de çok atıyor biliyor musun?
O yarar işin ama ya.
Yok 100-200 atıyor, o sıkıntı. Hep boş attı. Kasalar gitti arkadaşlar. Böyle genel olarak. Yani bence biraz daha fazla ödül vermesi gerekiyor Zula'nın. Yani ileride arkadaşlar yaza doğru CS2 gideceğiz. Şimdi CSGO videolarını başlamayı düşünüyorum biraz biraz. Minecraft devam edecek arkadaşlar.
Şu an aklımda 3 video fikri var zaten. Zula'yı da açacağız arkadaşlar. Zula mesela CS'e geçtiğimizde haftada bir Zula falan gelir gene, belki ayda bir değişir o işler. Ama gene illa Zula atacağız arkadaşlar. Geldiğimiz yerden bilelim diye. 500 abonede arkadaşlar Zula Pass çekilişi var. Şartlar şöyle: abone olmanız. Bir de her videoyu takip edin. Dediğim en az 10 video, en az 10 uzun videonun altına yorum atmak. Bir de dediğim videoda katılıyorum diye yorum yazacaksınız. Ona göre ben alıp çarkı çevireceğim. Bir tane videoda çıkan kişiye vereceğim arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.